Bak ne geliyor. Oh çok güzel. Hadi doğum gününüz kutlu olsun.
Evet.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Kimin doğum günü?
İyi ki doğdun Suzan. İyi ki doğdun Fadile.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki
İyi
Anne.
doğdun, iyi ki doğdun anne.
Şimdi de Deniz diyeceğiz değil mi? İyi ki doğdun.
Dun Deniz, iyi ki doğdun Deniz, iyi ki doğdun Deniz, iyi ki doğdun Deniz.
Şimdi de Fazilet anne.
İyi ki doğdun Fazo, iyi ki doğdun Fazo, iyi ki doğdun Fazo, iyi ki doğdun Fazo.
Yarın.
Hadi üfleyin. Bir, iki, üç. Oh.
Sen de mi üfleyeceksin?
Yakın bir de Alperen için üflesin.
Şimdi Alperen'le ben.
Babası yak. Sende ateş yoktur artık değil mi? <laughs>